Evet arkadaşlar, ImmortalsGhost Gaming'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Karşınızdayız. Skinim Alex de Souza. <laughs> Hadi bakalım Alex, seni gerek. Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Oy. Alex görükmüyor, yan görüküyor ancak. Alex de Souza'ymış bu ya, hadi. <laughs> Boşver ya. Abi çık ya, aman tanrım dedim ya. Deneyeceksiniz ya, insanın bedeni benimle astırıyorsunuz. Bu ne ya? Bu ne ya? Ha, iki blok da atlayabiliyoruz değil mi bizim Alex? Bizim Alex. Abo, her yer suyla kaplı ya. Biz adaya mı düştük? Ah. Seni öldüreceğim kardeş. Kaçışın yok. Ya ama bunlar unutuyoruz ya. Şurada bir blok daha gidelim şuraya. Şunu bir öldüreceğim. Oo. Oh, aman başlayalım. Ama ya bu ne? Oyun çok kastı. Bu ne abi? Geri dön. Geri dön. Ha. Bizimkilerin buraya geldik. Buraya değil, şuraya kas. Bizimkilerin bu. Sesim güzeldi. Arkadaşlar video beğenilirse bundan sonra Minecraft 2D falan da gelecek zaten. Premiumlu çekiliş falan da yapacağım arkadaşlar, söyleyeyim. Gerçek çalışıyor. İsterseniz girin bakın. Yani bu kadar yani. Gelin la buraya. Hayırdır kardeş. Da yemek yenilmiyor bunda değil mi ya? Bildiğim kadarıyla evet. Geçen bir daha oynamıştım. Kaç tane verecek? İmdat. Şimdi bir tane ev yapalım şuraya. Klasik diyeceğim de git git git. Klasik klasik klasik. Çık git öbür tarafa. İstemiyoruz biz bu tarafı. Kral Alex geliyor. Aman bir yer bulamadık ya. Burada hep ormanlık alanına gireyim. Aa şuraya yapayım hemen. Şöyle Alex. Hadi Alex. Sana güvenim sonsuz Alex.
Karadır kaşların, derman yazdırır. Heh, şurayı kır. İnci. İncik. İncik, incik, incik. Bu ne ya? Bu ne, ne, ne? Hadi gelin oyunlar. Oyunları. Allah gir. Gir. Hah, çıkış yok hadi. Nasıl bir insanım ya. Benim koyun kardeş ya, seni görmeyeli çok özledim biliyor musun? Karadır kaşların, derman yazdırır. Bu ne ya? Dilime dolaştı. Böyle şarkıya ben derken. Bu bölüm bayağı bir tarıma kaçalım ya. Aa, kurt. Çakal kurt. Ya iki tane kılıç yapmayacağım ki ben. İki tane koyduk ya, olsun. Abo, iki tane aldı. Neyse. Ay gel la. Heh, üç tane geldi. Ne güzel. Şuraya bir tane yatak atayım. Ters mi yaptık ya? He. E. E. I. Yatak. Kral Alex'imizin yatağı. Yatakhane. Yatakhane yapacağım ben işte. Şöyle. Yok ya. Giremeyiz ki. Ama şuraya yapabilirim. Alexis. Alexis. Öyle değil. Ey Alexis. Hadi la. Hayırdır kardeş. Ne yapamıyoruz ya. Hayırdır değil. Hayırdır. <laughs> Stevie'miş. Çok akıllıymış. Daha da çok güzel oynarmış. Bir avcı gelmiş. Pek de çok kötüymüş. Vurmuş bir Steve, öldürmüş Steve. Yağmur Steve'lemiş.
Gel la buraya. Abo. Nari. Ne yapacağım ben? Şöyle yapalım. Bulmuş bir CTV. Kesmiş CTV. Yağmur yağmış. Seller akmış. Bir daha da zalimin sonu gören olmuş. Katkı yapmışsın. Şimdi hep ağaç keseceğiz de. Ne oldu la? Zombi mi var bizim evin altında? Vardır. Doğrudur. Evet. Bakalım kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. 3 dakika sonra son. Büyük son. Acılı son. Aa, Enderman kardeş. Beni atma Enderman kardeş. Ne olur. Vuruyor ya. Pislik. Gel la gel. Senden korkan senin gibi olsun la Enderman. Çıkar gelir la. Aa. Yok ben artistlik taslayacağım. Ah sonra gel bir şey olmaz. Aa, bizim eve girdi lan. Hayırdır? Bizim evde ne işin var? Oo. Hayır. Gel lan yiyorsa. Senden korkan senin gibi olsun la. Ya bir tane et bulak ya. Vidi vidi. Yasın vego vego. Ö ö ö ö ö. Yasın vego vego. Bak açışım yok domuz. Oo, 3 tane. <laughs> 3 tane. Arkadaşlar oyun böyle bir saçma. Kude yapıyor. Yeter. Gidelim bir şey yapak gerek biz evde. Vurmuş bir Alex'e, kesmiş Alex'i. Yağmur Alex demiş. Seller Alex demiş. Koşmayak la acı sıkıldık. Ama çiğ tavuk yiyeyim ne olacak ya. Nasıl yiyoruz la bunu? Nasıl yiyor? Arkadaşlar bölümün de sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.